Efendim, Sayın Genel Başkan ve arkadaşlar edip e, kabul ettiler. Kendileriyle e, gayet güzel, verimli bir toplantı e, gerçekleştirdik. E, Türkiye'nin sorunlarını, e, dünya sorunlarını masaya yatırdık. Değerlendirmelerde bulunduk. E, aynı zamanda Sayın Genel e, Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini, yaptığımız çalışmaları, e, ortak mutabakat metni konusundaki düşüncelerimizi, e, anayasa değişikliği düşüncelerimizi, bazı sorular da Genel Başkan e, olabildiğince ayrıntılı şekilde e, Sayın Başkan'ı bilgilendirdim. E, Türkiye'nin e, demokrasiye ihtiyacı var, dayanışmaya ihtiyacı var, var olan sorunlarını aşmaya ihtiyacı var. E, bu çerçevede e, Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla e, görüşecek. Biz kendi düşüncelerimizi e, bütün ayrıntılarıyla Sayın Genel Başkan'a aktardık. Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım.
Evet, Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Biz de e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na ve e, heyete teşekkür ediyoruz ziyaret için. Bazı sorularımız vardı, onları sorduk. E, ayrıntılı olarak e, cevaplar aldık e, ve e, aldığımız cevaplar çerçevesinde biz de yetkili kurullarımızda değerlendirmeler e, yapacağız. Tabii Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Oğan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirdik. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyuyla görüşlerimizi paylaşacağız. Ben de tekrar ziyaret için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.